Japonya dendiğinde akla gelen ilk şey anime ve animesinden sonra en çok akla gelen şey de kesinlikle ses sanatçıları. Peki ya size animeler her yıl Japonya'ya 20 milyar dolardan fazla gelir sağlarken anime sektöründe çalışanlarınsa saatlik 2 dolar bile almadığını söyleseydim? İşte bu videoda animatörlerin ve dublajcıların yoksulluk sınırı altında kalan kazançları ve mobbingler gibi bazı skandallara bakacak ve anime sektörünün karanlık taraflarını anlatacağız. İyi seyirler. Madara'nın da dediği gibi ışığın olduğu yerde her zaman bir gölge mutlaka olacak ve o gölge çoğu zaman kimsenin bakmak istemediği bir yerdedir genelde. Bugün anime sektörü yılda 20 milyar dolardan fazla gelir sağlayan devasa bir endüstri. Tek bir bölümle dünyanın kalbini fetheden yapımlar, sinema salonlarını dolduran, ürünleri raflardan silinen, sosyal medyada trend listelerini domine eden dev markalar. Ancak işin içinde bu kadar para varken sakın bu paranın adil paylaşıldığını düşünmeyin. Bir yapımın arkasında yüzlerce insan çalışıyor. Senaristler, yönetmenler, seslendirme sanatçıları ve elbette çizgileri canlandıran o görünmeyen eller, yani animatörler. Göz kamaştıran animasyonların arkasında çoğu zaman haftada 70 saatten fazla çalışan, sabaha karşı stüdyodan çıkan, uykuya bile vakti olmayan bir iş gücü yatıyor. Ve karşılığında aldıkları para saatte 2 dolar bile değil. Hayalini kurdukları sektörde hayallerinin altında ezilen koca bir nesil. Peki nasıl oldu da bu kadar büyük bir ekonomi, bu kadar adaletsiz bir düzene evrildi? Ve neden bu insanlar ses çıkarmıyor? Bu bir maaş meselesi değil sadece. Bir sistemin sessizliğine dayalı işleyişi. Ama önce o sistemin en önemli parçalarından biriyle başlayalım. Yani animatörlerle. Bir çizgi bir kahramanın ilk adımına dönüşecek birazdan. Kimilerine umut olurken kimilerine hayatı sorgulatacak. Ama o çizgiyi çizen kişi muhtemelen uykusuz, aç ve yalnız. Animeler neredeyse tamamen el çizimiyle hayat buluyor. Bu büyük bir yetenek ve hız gerektiriyor. Ancak Japonya'da her yıl yaklaşık 200 anime dizisi üretiliyor ve bu da yetenekli animatörlerin sayısının yetersiz kalmasına neden oluyor. Sonuç olarak stüdyolar animeye tutkuyla bağlı ancak neredeyse hiç ücret almayan serbest çalışanlara, yani freelancerlara güveniyor. Bir stüdyoda genellikle animasyon sürecinin en alt basamağında freelancerlardan oluşan ara animatörler bulunur. İş akışını basitçe açıklayacak olursam, yönetmenler bir hikaye akışı oluşturuyor. Anahtar animatörler hikayenin ana frame'lerini, yani ana sahnelerini çiziyor. Daha sonra da ana çizimlerin arasını doldurma işi de freelancerlara bırakılıyor. Ara animatörler çizim başına yaklaşık 200 yen, yani yaklaşık 2 dolar kazanıyorlar. Bu eğer bir sanatçı günde 200 çizim yapabilirse kötü bir ücret sayılmazdı. Ancak tek bir çizimin birkaç saat sürdüğünü ve bir günde 5-6 çizim çıkarılabileceğini düşünürseniz oldukça kötü bir ücret. Üstelik Batı animasyonunda genellikle göz ardı edilen yiyecek, mimari ve manzara gibi ayrıntılara Japon animesinin titiz dikkati çizim süresini 4 veya 5 kat daha uzun hale getirebiliyor. Sword Art Online'ın animatörü ve karakter tasarımcısı Shingo Adachi, merdiveni tırmanıp anahtar animatörü olsanız bile çok fazla kazanamazsınız diyor. Ve adınız Attack on Titan gibi büyük bir hit olsa bile bundan hiçbir şey kazanamazsınız.
Bu anime endüstrisinde yapısal bir sorun. Animatör olmak diye bir rüya yok diyor. Arkadaşlar düşünsenize, Attack on Titan gibi bir animenin çizimlerini yapıyorsunuz. Stüdyo milyon dolarlar kazanırken siz sadece 2 dolar alıyorsunuz. Tam anlamıyla korkunç. Çalışma koşulları da çok iç karartıcı bu arada. Animatörler genellikle masalarında uyuyakalıyorlar. Japonya'da yaşayan ve çalışan Amerikalı animatör Henry Turlov, BuzzFeed News'a verdiği demeçte tükenmişlik nedeniyle hastaneye kaldırıldığını belirtiyor. Bir stüdyo olan Madhouse daha önce çalışma yasalarını ihlal etmekle suçlandı. Çalışanlar ayda neredeyse 400 saat çalışıyor ve her gün çalışsa bile günlük 13 saatten fazla demek oluyor bu. Ve arda arda 37 gün izin yapmadan çalışıyorlardı. Bir erkek animatörün 2014 yılındaki intiharı, araştırmacıların ölümünden önceki ayda 600 saatten fazla çalıştığını tespit etmesi üzerine işle ilgili bir olay olarak sınıflandırıldı. Stüdyoların serbest çalışanları kullanmasının bir nedeni de iş yasalarıyla ilgilenmek zorunda kalmamaları. Serbest çalışanlar, yani freelancerlar, bağımsız işçiler olduğundan şirketler son teslim tarihlerini zorla dayatabilirken karşılığında sigorta ödemeyerek, normal bir işçi için harcanan giderleri harcamayarak büyük bir tasarruf edebiliyorlar. Peki size bu sektörün kurbanının sadece animatörler olmadığını söyleseydim? Sessizleştirilip sindirilen, buzdağının görünmeyen bir diğer kısmı da ses sanatçıları. Sahnede bir kahraman bağırırken stüdyonun sessizliğinde boğazı yırtılan birisi mutlaka vardır. Bir düşmanın gülüşü, bir annenin fısıltısı, bir çocuğun kahkahası, hepsi bir mikrofonun önünde titreyen bir yüreğin ürünü aslında. Ses sanatçıları ya da Japonya'da bilinen adıyla seiyular anime sektörünün en çok sömürülen ve mobbingine maruz kalan kısmındalar. Dışarıdan bakıldığında hepsi birer yıldız gibi panellerde alkışlanıyorlar. Hayranlar tarafından çevreleniyor, sosyal medyada övülüyorlar. Ama stüdyoların soğuk duvarları arasında bu sesler çoğu zaman yalnız. Çünkü seslendirme işi Japon anime endüstrisinde bir kariyerden çok bir hayattan kalma oyunu. Yeni başlayan bir seiyuu genellikle yılda birkaç projede yer alabiliyor. Bir bölümlük iş için alacakları ücret tıpkı animatörler gibi bazen sadece birkaç yüz yen, yani 1-2 dolardan oluşuyor. Maaşlarının düşüklüğünün yanı sıra adamların ödeme alamama riski de var arkadaşlar. Mesela en yakın örneklerinden birisi Genshin Impact oyununu hepiniz biliyorsunuzdur. Genshin Impact'in şirketi Hoyoverse çalışanları 6 aydır maaşlarının yatırılmadığını iddia ettiler. Şirket bu konuda kamuoyunu net bir şekilde bilgilendirmedi. Ancak Genshin Impact'te Kachina ve şirketin diğer oyunu Star Rail'da Dan Heng, Himeko gibi birçok karakterin son 2-3 yamadır sesi yok. Bu da çalışanların kovulduğu veya yeni maaşları ödenmediği için yeni çıkan yamalarda çalışmadığı anlamına geliyor. Ve bu da skandalın doğruluğunu güçlendiriyor. Yani milyar dolarlık bir şirkette de çalışsanız maaşlarınızı alamama ihtimaliniz var. Sistemde seslendirme sanatçıları da tıpkı animatörler gibi serbest çalışan statüsünde yer alıyor bu arada. Sabit gelirleri yok, sigortaları yok. Yeni yüzler rekabet yüzünden bedava denebilecek ücretlerle hızla sektöre girerken deneyimli sanatçılar iş bulmakta zorlanıyor. Bazıları isimlerinin büyüklüğüne rağmen yan işlerde bile çalışmak zorunda kalıyor. Baristalık ve öğretmenlik yapan ya da sosyal medya üzerinden ek gelir oluşturmaya çalışan Seiyu'lar aslında perde arkasındaki ekonomik gerçeğin sembolü diyebiliriz. Neon Genesis Evangelion gibi kült yapımlarda bile bazı seslendirme sanatçılarının ücretleri o kadar düşüktü ki bu durum bir tür gönüllülük hareketine dönüştü. Netflix gibi platformların da müdahil olduğu bu sistemde işin prestiji artarken emeğin karşılığı azalmaya devam etti. Vox'un röportaj yaptığı pek çok endüstri çalışanı da aynı şeyi söylüyor. Anime dünyasında tanınırlık artsa da ekonomik güvenlik hala bir hayal. Ve tüm bu gerçekliğin ortasında seslendirme sanatçıları çoğu zaman iki seçenekle baş başa kalıyor. Ya sessizce çalışmaya devam etmek ya da seslerini yükseltip sektörden silinme riskini göze almak. Çünkü Japonya'da sizden uyum bekleniyor. Sesi yükseltmek bir tehdit olarak görülüyor. Ve anime dünyasında bu sesler çok çabuk kısılıyor arkadaşlar. Ama bu sessizlik sadece bir meslek grubunun değil, bir sektörün çürüyen yapı taşlarının yansıması aslında. Peki bu yapı neden hala ayakta duruyor? Bu kadar bariz adaletsizliğe rağmen neden değişmiyor? Belki de cevap parayı yöneten ellerde saklıdır. Şimdi de gelin anime sektörünün tepesindeki güç yapılarına bakalım. Yapımcı zincirine ve büyük stüdyolara. Anime sektörü yüzeyde yaratıcılıkla beslenen bir yapı gibi görünse de arka planda işleyen sistem tam anlamıyla bir ticaret zincirine dönüşmüş durumda. Ve bu zincirin halkaları arasında en az payı alanlar en çok işi yapanlar oluyor. Peki ya en büyük payı alanlar? Finansal yatırımcılar, büyük yayıncı şirketler, lisans sahipleri ve yapım komiteleri. Yapım komitesi sistemi kısaca. Yani modern anime endüstrisinin beyni. Bu sistemde bir anime projesi genellikle birden fazla şirketin oluşturduğu bir şirketler birliği kuruluşu tarafından finanse edilir. Yayıncılar, müzik şirketleri, oyuncak üreticileri, dağıtımcılar hepsi aynı masada kısaca. Ve bu masa kararları veren yer. Kimin ne kadar kazanacağına, hangi sahnenin kesileceğine, hangi sanatçının fazla konuştuğuna. Ancak bu modelin bir handikapı da var. Sanatçılar bu masada yer almıyor. Bir anime dizisi 10 milyon dolarlık gelir elde etse bile bu para doğrudan animatöre, ses sanatçısına ya da yaratıcı ekibe ulaşmıyor. Bu para önce yukarıdan dağılıyor. İsimli, büyük, tanınan stüdyolara da değil, onlara iş veren ajanslara ve yatırımcılara gidiyor önce. Shingo Adachi, Sword Art Online'ın animasyon yönetmeni bunu şöyle özetliyor. Sen Attack on Titan gibi dev bir yapıma çalışabilirsin ama cebine hiçbir şey girmeyebilir. Bazı stüdyoların animatörlerine ödedikleri ücret çalıştıkları saatlerle orantılandığında yasal asgari ücretin bile altına düşüyor. Yine de işten çıkartmalar nadir çünkü herkesin yerini dolduracak bir hayalperest, sistemin sömüreceği yeni bir tırnak içerisinde köle mutlaka var. Bu sistem hayalleri kullanarak inşa edilmiş ve aynı hayalleri tüketerek devam ediyor. Netflix, Amazon, Crunchyroll gibi platformlar devasa bütçelerle sektöre girmiş durumda. Ancak bu para akışı animasyon kalitesini arttırsa da emekçinin yaşam kalitesine çoğu zaman yansımıyor. Neden mi?
Çünkü işin doğrudan dijitalleşmesi yatırımcının gücünü daha da arttırdı. Artık bir sahne milyonlarca izlenme alsa da o sahneyi çizen kişi hala haftalığını hesaplıyor. Ve en ürkütücü soru burada ortaya çıkıyor. Bu düzen kimin işine yarıyor? Yapım komiteleri değişimi engelleyen bir duvara dönüşmüş durumda. Çünkü bu sistem riskleri dağıtıyor. Ama aynı zamanda sorumluluğu da dağıtıyor. Bir hata olduğunda kimse sorumlu olmuyor. Bir başarı olduğunda herkes pay alıyor. Ama emekçinin adı listede bile geçmiyor. Ve işte burada devasa bir ekonomik çarkın içinde insan sesi duyulmaz hale geliyor. Para konuşuyor, sanat susuyor. Peki bu çarkı kim kıracak? Bu düzen nasıl değişir? Gelin şimdi o ışığı arayalım biraz. Bir sistem ne kadar baskıcı olursa olsun her zaman birisi yetmedi der. Birisi durmaz, birisi de farklı bir yol arar. Anime endüstrisinin görünmeyen duvarlarına karşı artık bazı yaratıcılar yumruğunu kaldırmaya başladı. Küçük prodüksiyonlar, bağımsız girişimler, kitlesel fonlamalar hepsi bir sesin yankısı gibi. Biz hala buradayız diyorlar. Crowdfunding yani kitlesel fonlama Japonya'da animatörler ve küçük stüdyolar için bir çıkış kapısı haline geldi. Kickstarter gibi platformlar üzerinden destek toplayan yapımlar, büyük yapım komitelerinin dışında kalarak kendi vizyonlarını hayata geçirmeye başladı. Örneğin 2017'de yayınlanan bağımsız anime Kick Heart sadece hayran desteğiyle var oldu. Bir stüdyo ya da dağıtım şirketi dayatmadan tamamen sanatın kendisi için üretildi. Bu tür projelerde çalışan animeler daha az ücret alabilirler belki. Ama burada başka bir şey kazanıyorlar. Kontrol ve özgürlük. Yaratıcılık üzerindeki baskının kalktığı bir alanda özgürce çizebiliyorlar. Ve belki de ilk kez yaptıkları işin değerini doğrudan seyirciden duyabiliyorlar. Aynı zamanda bazı stüdyolarda bu düzene karşı yeni bir model deniyor. Science Saru, Mappa, Studio Colorido gibi stüdyolar daha şeffaf çalışma koşulları ve yaratıcı özgürlük alanları sunmaya başladı. Elbette sistem tamamen değişmedi. Hala büyük yapımların gölgesindeler. Ama bu bir kıvılcım ve internet bu kıvılcımı büyütmek için bir alan haline geldi. Artık bir anime yapımcısı olmak için devasa bir sermayeye değil, sadece bir fikir ve birkaç inanan kişiye ihtiyacın var. YouTube animasyonları, kısa film projeleri ve fan yapımları gibi. Hepsi bu sistemin dışına atılmış ama kendi sesini bulan hikayelerden oluşuyor. Artık bazı ses sanatçıları sosyal medyada kitlelerini topluyor. Bağımsız projelerde çalışıyor. Seslerini duyurabiliyor. Bazı animatörler stüdyo dışı projelere geçip hem emeğini hem ruhunu koruyabiliyor. Peki bu yeterli mi? Hayır. Bir çatlağın içinden doğan ilk filiz tek başına orman yaratmıyor tabii ki. Ama yine de o ilk yeşil en karanlık toprakta doğmuş oluyor. Dolayısıyla biz izleyiciler olarak da bu sistemin dışında değiliz. Aksine tam merkezindeyiz. Çünkü hiçbir yapı alkışlanmadığı sürece ayakta kalamaz. Anime endüstrisi bu kadar büyüdüyse bu izleyicilerin tutkusu sayesinde oldu. Ama aynı sistem bu kadar sömürücü hale geldiyse bu da izleyiciler yüzünden maalesef.
Ama bu sadece bir suç değil, aynı zamanda da bir güç. Çünkü sistemin en zayıf noktası en çok izlenene en çok yatırım yapması. Ve izleyiciler de artık neye yatırım yapacağını seçebiliyor. Bu bir farkındalık meselesi. Bir tercih meselesi. Ve en çok da bir vicdan meselesi bence. Bu sektör biz görmediğimiz ve tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmediğimiz sürece değişmeyecek. Bu tüketim çılgınlığının gücünü biz anime üzerinden anlattık ama bunu hayatta tüketimini yaptığınız her şeye uyarlayabilirsiniz. Mesela YouTuber'lar, yayıncılar aklıma gelen ilk örneklerden. Son olaylara hepiniz hakimsiniz ama bundan önceki olaylarda da sponsorlarım gider diye ses çıkarmayan içerik üreticilerini izleyerek var eden de sizlersiniz. Ve izlemeyerek, yani onları tüketmeyerek dini imanı para olan bu insanları sektörden silebilecek olan da sizlersiniz. Tüm güç sizde arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.